Sevgili izleyenler, bugün İstanbul Bağcılar'dayız. Vatandaşlarımıza iki siyasi partinin yerel seçimlerdeki potansiyel adaylarını soracağız. Ekrem İmamoğlu mu yoksa Mehmet Tevfik Göksu mu diye soracağız. Video izlerken beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben Aykut Metehan, iyi seyirler diliyorum. Abi İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu diye soruyorum.
İmamoğlu.
İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu? Abi İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu? Allah, İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu? Anket yapıyorum.
Efendim?
Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu?
Mehmet Tevfik Göksu.
Neden Tevfik Göksu?
Sebebini söylemeyeyim.
Abla Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu? Nereye gittin? Kurban oldum. Size soralım. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Çünkü seviyorum.
Teşekkürler.
Beğeniyorum tipini adamın.
Yakışıklı mı?
Evet, bence de.
Efendim İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu diye soruyorum. Abi İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu? Evet, gelmedi. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
Hiç kimse abi ben.
Ben sana vereceğim oyumu.
İmamoğlu abi.
Neden İmamoğlu abi?
O iyi adam, boş ver.
İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu abi?
Hemen şeyden sonra.
Abi İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
Tevfik Göksu.
Neden Tevfik Göksu abi?
Neden? Ben CHP'ye oy vermediğim için sevmiyorum, vermiyorum CHP'ye oy.
Peki teşekkürler. <laughs> Siz abi?
Aynen katılıyorum.
Siz de mi CHP oy vermiyorsunuz?
Yok, vermiyorum.
İmamoğlu AK Parti'de olsa verir miydiniz?
Vermiyorum.
Kime vereceksin o zaman?
Ben yine Tevfik Göksu'ya vereceğim. AK Parti'ye vereceğim. Teşekkür ederim.
AKP vermeyecektim ama Tevfik Göksu aday olsa ben veririm.
AKP'ye niye vermeyecektin abi?
Abi AKP bizi mahvetti, ben AKP'ciyim. Hayat bırakmadı ki millete ya.
28 Mayıs'ta kullandın mı oyunu AK Parti'ye?
Kullandım. Keşke kullanmasaydım.
Niye böyle düşünüyorsun?
Pişman. Abi biz dedik her şey iyi olacak, her şey kötü oldu. Ben emekliyim, 7500 alıyorum. Kendisi kaç para alıyor bilmiyorum. Cumhurbaşkanı kaç para maaş alıyor. 7500 Allah aşkına bir emekli geçinebiliyor mu? Bir de kiracıyım.
Abi Erdoğan tasarruf yapın dedi.
Kendisi ne yapıyor? Sarayın maliyeti kaç para günlük kaç para gideriyor? Önce bir kendisi yapsın da ondan sonra ben yapayım. Kemer sıka sıka bizdeki şey böyle kırıldı ya.
Bugün seçim olsa Erdoğan'a yine oy
Vallahi vermem. Vermem ben.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Pişman AKP'liler mikrofonlarımıza konuşmaya devam ediyor. Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu kankam?
Mehmet Tevfik Göksu.
Neden Mehmet Tevfik Göksu?
Yani şu an Ekrem Başkan da var. Allah var yani, hiç hakkını yemeyelim de ama.
Çalışıyor mu İmamoğlu?
Çalışıyor ama işte, Bilmiyorum yani, biraz bunun da biraz değişmesi lazım.
Neden Tevfik Göksu o zaman? Değişmesi lazım. Peki teşekkürler.
Rica ederim, iyi günler.
Yarın. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu diye soruyorum.
Hello, hi, how are you?
Size soralım.
Abla İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu? İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu abi?
Obviously İmamoğlu.
Neden İmamoğlu? Vay İmamoğlu.
İmamoğlu çünkü namussuz bir insan değil, rüşvetçi değil. Anlıyor musun? Para yemez.
O yüzden İmamoğlu.
Öbürlerinin hepsi yiyor. Hepsi namussuz.
Teşekkürler.
İmamoğlu'ndan başkası var mıdır ya bu ülkede?
Var abi, bir aday daha çıkacak karşısına.
Ya biz çalışanın arkasındayız. Kim olsa ister sağ olsa sol fark etmez. Siyaset önemli değil. Bizim için önemli olan dürüst çalışan her zaman arkasında dururuz. Kim olursa olsun.
Bazı vatandaşlar İmamoğlu bir çivi bile çakmadı diyorlar.
Ya desinler, önemli değil o.
Doğru mu?
Onu demesi çakmasa bir dakika oy verilmez. Demek ki çalışıyor, biz de veririz yani. Kim olursa olsun. Biz teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
Her ikisi de değil.
Teşekkürler abi. Sorayım. Size soralım. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu? Anket. Abla İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu? Gelmedi bir yere.
Ekrem İmamoğlu.
Oy kullanabiliyor musun?
Biraz sonra, yani 1-2 ay sonra. Yani ne zaman oy kullandığında oy kullanabilirim ben.
Kullanabiliyor musun? Tamam. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
İmamoğlu tabii.
Neden İmamoğlu?
Yani sosyal yardım yapıyor Allah. Tevfik Göksu'yu bilmiyorum yani hangi yardım ettiğini.
AK Parti'nin Esenler Belediye Başkanı.
Yok ya, Ekrem İmamoğlu daha iyi. Boş ver abi.
Teşekkürler. Abla İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu diye soruyorum. Abi İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
Öyle.
İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu abi?
Yok abi.
Abi Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu?
Bilmiyorum, ben yabancıyım, Çarşılıyım ben.
Yabancı mısın?
Evet.
Teşekkürler. Size soralım. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu diye soruyorum.
Ben nereye gidersem kamera bana dönüyor arkadaş.
Bu bir işaret mi yoksa? Soralım size, İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
Tevfik Göksu.
Hangisi? Yok. Peki oy gelmedi abi.
Vallahi abi ikisi de boş.
İkisi de boş. Abi Ekrem İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
Konuştuk ya.
Sordun mu bunu? İmamoğlu mu Tevfik? Tevfik demiş, adam demiş kaç kere yazacaksın Tayfun. Abla İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu? Anket abla. Aa ben.
Daha parlaksın.
Ben var. Daha mı parlak? <laughs> Peki. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu efendim?
Tabii ki Göksu.
Tevfik Göksu geldi bir tane. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu diye soruyorum. Siz? Gelmedi. Abi İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu diye soruyorum.
Kesinlikle İmamoğlu. Kesinlikle.
Oy kullanabiliyor musun?
Kesinlikle.
Oy kullanıyor musun?
Evet.
Tamam yaz. Ya. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
Şimdi şöyle İmamoğlu derken zaten herkes her şeyi biliyor az çok.
Belki daha iyi şeyler yapacak.
Siz hizmetlerinden memnun musunuz abi İmamoğlu'nun?
İmamoğlu'ndan şu an memnun değilim açıkçası. Şimdi herkes işini düzgün yaparsa, şimdi Tevfik Göksu tamam güzel şeyler yapıyor. İnsanlar bunları görüp bunlardan daha iyi bir şeyler yapabilirse daha iyi şeyler çıkacağına eminiz.
Siz İmamoğlu dediniz değil mi abi?
Evet.
Peki Erdoğan'a oy veren vatandaşları eleştiriyor musunuz?
Başta ben. Verdim.
Siz de verdin.
Verdim pişmanım. Verdim pişmanım.
Niye pişman oldunuz abi?
Şimdi hayat şartlarını hepimiz biliyor. Şimdi her şeye müdahale ediyorlar. Mazotuydu, benziniydi, dolarıydı. Bir çıkın bir de sokağa insanlara sorun bakayım şartlar nasıl. Bakıyorsunuz hep şöyle bakın hep kuru kalabalık.
İyi diyorlar abi, bu kadar insan gezer mi diyorlar para olmasa.
Şimdi hava sıcak, ne yapacak insanlar? Ne yapması gerekiyor yani?
Kafeler diyorlar tıktım tıktım dolu.
Yani hiçbir şey yemeyecek, içmeyecek insanlar. Soruyorum ya siz de yani. Siz de yiyip içmiyor musunuz? Hepimiz yani niçin? Çalışıyorsun, yiyeceksin, içeceksin.
Erdoğan tasarruf yapacaksın dedi abi.
Önce kendileri tasarruf yapsın. Şimdi baş bozuk olursa kıç bozuk olur. Onlar önce kendileri sıkacak, ondan sonra biz sıkacağız.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Amcam İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu anket yapıyorum.
Al yani işim var.
Bir anket amcam be. Kurban oğlum bir tane oy ya. Abi İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu? Size soralım. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu? Abi İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu? Sen abi? Bağcılar oy kullanmıyor. Abla soralım. Ekrem İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu diye soruyorum abi. Hiçbiri geldi bir tane. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu abi?
İmamoğlu beyefendi.
Neden İmamoğlu abi?
Neden? Yani şu anda AK Parti'nin şeyini bile görmüş oluyorsunuz. Yani yaptığı zulümün bilmem bu kadar zamlardan, şeylerden dolayı daha ne AK Parti neyini destekleyeceğiz bu saatten sonra? Neyini destekleyeceğiz?
28 Mayıs'ta desteklediniz mi abi?
Kimi?
AK Parti.
Ben AK Parti hiçbir zaman desteklememişim, desteklemem de.
Teşekkürler.
Heh, teşekkür ederim.
İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu diye soruyorum. Anneanne söyle anneanne. Söylemedi, anneanne kaçtı. Amcam İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu diye soruyorum. Merhaba.
Tekrar söyle, kulaklarım duymuyor.
Ekrem İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu?
Mehmet Tevfik Göksu.
İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
İmamoğlu, Mehmet Bey.
Neden Mehmet Tevfik Göksu?
Ruhum onu seviyor. Ne diyeyim sana ben?
Destekliyor musunuz AK Parti'yi?
Destekliyorum efendim.
Peki mevcut gidişatı nasıl değerlendiriyorsunuz?
İyi değil. İyi değil.
Neden böyle oldu?
Bilmiyorum. Ben de araştırıyorum. Bilmiyorum.
Düzelir mi? Erdoğan düzeltir diyorlar.
İnşallah düzelir. Dua ediyoruz. İnşallah düzelir.
Duaya kaldık.
Ha, duaya kaldık.
Teşekkürler.
Oldu, hayırlı günler.
İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu diye soruyorum anne.
Merhaba.
İmam merhaba. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
Ben şimdi isim vermek istemiyorum.
Peki.
Şimdi isim verirsem yanlış olur. Neyi sormak istediğinizi sorun. Mümkün olduğu kadar cevaplamaya çalışayım.
Ama sorun buydu. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu diye soruyorum. <laughs> Anket yapıyorum.
Anket şimdi ben ona yorumsuz kalacağım.
Peki mevcut gidişatı sorayım o zaman. Memnun musun?
Mevcut gidişat iyi değil. Nasıl iyi değil dersen, 4 kişilik bir aileyi sorarsan 11,5 milyardan, yani bizim deyimimize göre şimdi şu anın parasıyla 11,5 TL, yani 11.500, 8.000 lirasını kiraya varsayalım. Geriye ne kalıyor?
3-4 bir şey kaldı amca.
Heh.
Yetiyor mu?
3-4 bir şey, bir saniye. 3-4 bir şey kaldı. 1000 lirasını da kışa giriyor. Mecbur kışa gireceğiz. 1000 lirasını maksimum, maksimum diyorum. Çünkü 1000 liranın üzerinde geleceğini her halükarda biliyoruz yani. 1000 lira doğal gaza çıkaralım. 300 lira elektriğe çıkaralım. 300 lira suya çıkaralım.
Seçimden önce bedavaydı doğalgaz.
Göz boyamaydı. Göz boyamaydı. Seni beni kandırma, aldatmaydı. Şimdi bundan sonraki seçimlerden ne olacak hakkımıza, dinimize, sana bana ne hayırlıysa Allah ne hayırsını göstermişse o olsun. Ama şu anki gidişat hiç iyi değil. Ben özürlüyüm. Ama ben özürlü maaşı da almıyorum. Ben özürlü maaşı da almıyorum. Benim eşim olmasa ben hayatta geçinemem. Hayatta geçinemem. Eşim bana destek veriyor. Benim bir tane çocuğum var, liseye başlayacak. Liseye başlarken onun maksimum giderleri var. Nereden bakarsan bak bir 5000 liranın üzerinde gider olacak. Kafadan 5000 lira. Kafadan 5000 lira. Şimdi ben bu 5000 lira, işte demin dediğim gibi benim eşim olmasa ben bitmiştim.
Devlet herkese bakıyor. İşte engelli engelli maaşını veriyor.
Hayır, ben almıyorum.
Öyle bir şey yok yani.
Ben almıyorum. Ben almıyorum. Benim bu üçüncü röportajım. Üçünü de araştırdım. Bulamadım kendimi. Hatta ben bundan önceki röportajlarımda da bazı konulara parmak bastım. Ama yayınlanmadı. Bilmiyorum neden yayın.
Yayınlanacak abi, sen rahat ol. Yayınlanacak.
Şimdi benim çalıştığım şirkette, ben çalıştığım şirketin ismini vermek istemiyorum. Onda da söylemiştim, yine söylüyorum. Ben çalıştığım şirkette avukat da yemin ederim sana üniversite mezunu insan hala çalışıyor. Hala çalışıyor. Üniversite mezunu Avukat da geldi çalıştı. Ya arkadaş diyorum, sen avukatsın. Üniversite mezunusun. Sen benimle, ben ilkokul 3'ten ayrıldım. Ya arkadaş diyorum, sen üniversite mezunusun. Bu kadar okumuşsun, dirsek çürütmüşsün. Baban annen para dökmüş. Niye diyeyim başka bir iş yapmıyorsun? Veya atama bekliyorum diyor. Veya işimi beğenmiyor. Artık onu bilmiyorum ama Problemi var yani.
problemi çok diyorsun.
Olmasa gelip benimle aynı şeyde, aynı şirkette benimle vasıfsız olarak çalışmaz. Ama neden kaynaklanıyor? Bunu muhakkak ve muhakkak bunun alternatifi vardır yani. Bunun alternatifi vardır. Ben eğer ki ilkokul 3'ten ayrıldım dedim.
Adaletsiz görüyorsunuz.
Ama bak ben ilkokul 3'ten ayrıldım dedim. Ben eğer ki bunun alternatifini var olarak görebiliyorsam geniş ekrana, yani 30, yani misal örnek vereyim, 37 ekran televizyona bakmak yerine 140 ekran televizyona bakarsan bunu görürsün. Bunu görmemen imkansız bir şey yani. Sen bunun çaresini bulamazsan, eğer ben bunu görüyorsam problem ya sizde ya bende. Doğru mu?
Peki. Ablaya da soralım. Mutfağa da sorayım ablaya. Mutfakta durumlar nasıl abla?
Mutfakta durumlar hiç iyi değil. Bir pazara gidiyorsun 600-650 milyon paraya gidiyor. Markete gidiyorsun 550 milyon paraya gidiyor. Bir deterjan olmuş 350 milyon. Alacağımız yok ki. Alamıyoruz. Yağ olmuş 180 milyon.
Niye bu kadar zam geldi abla? Bu kadar niye pahalı oldu hayat?
Hayat zamlandı. Yetiştiremiyoruz ki.
Sorumlusu kim sizce bunun?
Büyük başkanımız. Başka türlü bir şey yok yani. En büyük yapan hatayı o yaptı. O istedi, oy verdiler. Ama keşke vermez olsalardı.
Erdoğan düzeltir diyorlar.
Alakası yok. Öyle bir şey yok. Düzeltemez. Öyle olsa ben şimdi asgari ücretle çalışıyorum. Asgari ücretle ben ev geçindiremem ki. Kira veriyorum 550 milyon. Doğalgaz geliyor 1 milyar 500. Yazık günah değil mi? Biz ne yapacağız? Biz üstümüze başımıza alamıyoruz. Çocuk okutamıyoruz. Çocuk bir kırtasiye masrafı oluyor 400-500 milyon. Yetiştiremiyorum ki. Bize de yazık ama.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sizi kapağa koyalım mı?
Koyun.
Kapak fotoğrafı.
Tabii ki.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Abi soralım. Konu biraz saptı ama anket yapıyorum.
Abi, gerek yok.
İmamoğlu mu Mehmet Tevfik Göksu mu diye soruyorum.
İmamoğlu abi.
Neden İmamoğlu abi?
Bak bak. Bak şimdi ne göstereceğim. İyi izle.
AK Parti kartı mı geliyor abi?
Yok, AK Parti ile alakası yok. Ben AK Partici değilim. Partiyi de konuşmayacağım. Gerek yok. Bak iki tane şampuan. Gör. Tamam mı? Kaç para?
İzle ve gör.
Abi merak ettim.
Görüyor
Acun Ilıcalı gibi.
Kamerayı alayım abi. Gördün mü? İki tane şampuan ha.
Okuyalım abi, kamerada gözükmüyorsa 153 TL iki tane şampuan.
Yani iki tane şampuan ha.
Pahalı mı?
2 hafta önce kaç paraydı?
Yarı yarıya vardır abi.
Evet. Yani yazık günah ya. Bu kadar insanlara zulüm olmaz ya. Çok fazla bir şey söylemeyeceğim yani. Yola çık yani buradan. Anladın
Neye bağlıyorsunuz abi, bu kadar zammın sebebi ne sizce?
Ney sence ne? Sen söyle, ben de sana söyleyeyim. Bak Sen sor, ben de söylüyorum bak sana ama neye bağlı?
Ben soruyorum abi.
İnsanlara bağlı. Devlete bağlı. Millete bağlı. Yazık günah değil. Ha?
Erdoğan dedi ki abi tasarruf etsin vatandaşları.
Nasıl tasarruf edeceğiz?
İki tane değil bir tane alsın diyor herhalde.
Ne yapacağım abi? Bir tane alıp ne yapacağım? Tamam. Tanesini kaça almışım? Şu an 75 lira.
75.
Bir dahaki hafta 85 lira. Bir dahaki hafta nasıl tasarruf bu? Buradakiler bindiriyor. Vatandaşa da yazık günah ya. Gerçekten geçim çok zor.
Düzelir mi abi?
Düzelmez abi.
Erdoğan düzeltir diye oy verdi.
Düzelmez abi. Vermedim ki zaten abi. Niye vereyim? Enayi miyim abi? Aklım o kadar çalışıyor yani. Yazık ama millete gerçekten yazık. Git abi şurada otur bir yemek ye ya. Gerçekten bak şurada bir otur yemek ye.
Abi şunu söylüyorlar. Ekonomi kötü olsa burada bu kadar insan böyle gezer mi diyorlar. Bunu nasıl
Ne yapıyor bu kadar insan? Bir bak bakayım abi ne abi bak. Eli cebinde geziyor adam. Eli cebinde geziyor ya bu adam. Ne yapacak? Alışveriş mi yapıyor? Bak poşet almadım ha. Poşet almadım bak. Poşet 1 lira. 1 lira poşet. Niye alayım? İki tane şampuan için. Neyse abi size kolay gelsin.
Abi İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu? Bir isim.
İkisi de değil başkan.
Var mı gönlünde bir aday?
Var tabii ya. Kim olsun sence?
Ben sordum abi.
Şey olsun abi. Demirtaş olsun ama.
Belediye başkanı mı olsun?
Ha, belediye yani o belediye başkanı tek değil. O bir lider olması lazım da. Abi liderimiz de şu an maalesef F tipi.
Var mı gönlünüzde İBB'yi yönetsin dediğiniz bir aday?
Yok. Kimse düşünmüyor. Zaten oy bile kullanmıyorum ben.
İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu diye soruyorum.
Tevfik Göksu.
Neden Tevfik Göksu?
Bilmem, yıllardır onun hizmetini görüyoruz. Memnunum yani.
Hangi hizmetlerini gördünüz Tevfik Göksu'nun?
Yani her türlü. Esenler Belediye Başkanı, her türlü şeyinden de faydalandık. Özellikle kaymakamlıkta çok yardımcı o hasta bir oğlum var.
Esenler'de mi oturuyorsun?
Evet.
Ha, iyi denk gelmiş.
Evet, Esenler 300'de oturuyorum. Yani dediğim gibi kaymakamlıktan olsun sosyal yardımlar, hastalıkla ilgili bayağı bir yardımlarını gördük o yüzden. Tevfik Göksu, evet. Ben rica ederim.
Tevfik Göksu mu İmamoğlu mu? Oy kullanabiliyor musunuz?
Evet.
İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu diye soruyorum.
Kesinleşti mi?
Potansiyel adayları soruyorum. İkisi aday olsa hangisini kullanırsınız? Seçersiniz. Türkçe mi bozuldu?
<laughs> Hiçbirini.
Neden hiçbiri? Var mı gönlünde bir aday?
Gönlümde bir aday yok ya. Sadece ikisi hoşuma gitmiyor.
Teşekkürler. Siz?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Neden İmamoğlu?
Neden geldiğinden beri birçok metro açılımı oldu. Üstüne bir de öğrencilere yaptığı yardımlar. O yüzden.
Çalışmıyor diyorlar İmamoğlu'na.
Ya ben gözle görülür şeyler gördüğüm için yani. Onun dışında
Peki, teşekkür ederim.
benim hoşuma gidiyor.
Abi anket yapıyorum. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu? Böyle baka kaldım. Size soralım.
Eyvallah.
Abla İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu? Ezan okunuyor. Sevgili izleyenler, bugün Bağcılar'daydık. Vatandaşlarımıza İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu diye sorduk. Videoyu izlediniz. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ben Aykut Metehan. Teşekkürler.